Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Mayasız ama mayalı gibi görünen, mayalı lezzetinde olan bu puf puf poğaçalarla geldim. Bunun tarifini vermek istiyorum. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Çok kısa sürede hazırlanabilen, çok pratik, çok lezzetli bir poğaça. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Karıştırma kabına 1 su bardağı yoğurdu ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı sütü ekliyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 1 yumurta akı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1,5 paket kabartma tozu ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Artık un ekliyorum. Burada 4 su bardağı un var. Yine yarısını ekleyip karıştırıyorum. Ve artık yoğurmaya geçiyorum. 4 su bardağı undan biraz fazla un koydum arkadaşlar. 4,5 su bardağı un kullandım toplamda. Elime az yapışan yumuşak bir hamur oldu. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa poğaçalarda hamur işiniz, poğaçanız öyle güzel olur. Evet, hamurum hazır. Toparladım. Ele çok az yapışan yumuşak güzel bir hamur oldu. İçine kaşar peyniri dilimleri kullanacağım. Şöyle kaşar peynirini dilimleyip kenara aldım. Küçük mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Bakın elime yapışıyor. Asla katı bir hamuru yok. Şimdi içine kaşar peyniri dilimleri koyuyorum. Şöyle bastırıyorum peynirle birlikte. Ve uç kısımları birleştiriyorum. Böyle dudak poğaça oluyor. Açılıp da kaşarı eriyor. Bu şekli de hoşuma gidiyor benim. Şöyle kapatıyorum. Tepsiye diziyorum.
Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Beyaz peynirini çatalla ezip üzerine kaşar peynir rendesi de kullanabilirsiniz. Maydanoz eklersiniz, öyle de güzel olur. Evet, hepsini bu şekilde yapıp tepsiye dizdim. Şimdi üzerini tekrar şöyle bir kapatıyorum, kontrol ediyorum. Yumurta sarısına 1 çay kaşığı pekmez koyuyorum ve poğaçaların üzerine sürüyorum. Evet, poğaçalarım hazır fırına girmeye. Evet, bakın arkadaşlar, pişirdim. Benim fırınım geç pişirdiği için 200 derecede pişiriyorum. Siz 180 derecede pişirebilirsiniz. 25-30 dakikada poğaçalarımız pişiyor. Bakın nefis oldu. Bu tip kaşarlı poğaçaları sıcakken tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü kaşar biraz poğaça soğuyunca kaşarda olduğu için biraz sertleşiyor. O yüzden sıcak sıcak. Bakın yumuşacık oldu. Çok da lezzetli. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.